Çalışma planımız geçen haftadan yarım kalan işimizi devam ettirmek. Seçtiğimiz mezar taşına doğru yönelelim. Önceki haftalardan başladığımız çalışması büyük oranda bitmiş bir mezar taşının başındayız. Burada yaptığımız çalışmaları katılanlar toprak altındaydı. Yazılar okunacak durumda değildi. Mezar bütünlüğünü kaybetmişti. Yaptığımız çalışmayla mezar taş yüzeyinde oluşmuş kirlenmeyi aslında günlük kullanım aletleriyle rahatlıkla çıkarabiliriz. Mesela burada geçen hafta başlattığımız bir sürüyle yaptığımız, kazıdığımız yer. Bugüne kadar aslında Türkiye'de yapılmayan bir çalışma. Şimdiye kadar çokça da suistimale konu olmuş bir mesele. O da dedelerimizin mezar taşlarını okuyamıyoruz tartışması. Artık bunu tartışma olmaktan çıkarmak, aradaki iletişim kopukluğunu ortadan kaldırmak amacıyla çalışması biten mezar taşının hemen yanına günümüz Türkçesine aktarılmış kitabeler dikmeyi planlıyoruz. Böylece gelen vatandaş buradaki mezar taşının kime ait olduğunu, eğer yakınıysa dedesine ait olup olmadığını tespit ettikten sonra mezar taşının üzerindeki yazıyı okuyabilecek ve artık dedelerimizin mezar taşını okuyamıyoruz şeyi, argümanı biraz geri plana itilsin istiyorum. Hangi mesleği yapıyorsa o mesleği yaparken kullandığı başlığı mezar taşına birebir işlerler. Onun hemen altında gördüğünüz serlevha mezar taşlarının bu görselde anatomisini görüyoruz. Aslında bu kalıp genel olarak mezar taşlarının hemen hemen hepsinde gördüğümüz, rastladığımız bir düzen. Hacı Karani mezar taşı, Hacı Karani mezarlığından getirdiğimiz bu mezar taşı İskilip eşrafından Elhaç Mehmet Emin Efendi'ye. Süsleme mezar taşının başlığında olabildiği gibi tüm mezar taşının bu örnekte görüldüğü gibi çepeçevre etrafında sarmış olabilir.